Herkese merhaba. Yeni yıla sayılı günler kala kampüsteki öğrencilerimize 2026'dan beklentilerini sorduk. 2026'dan beklentileriniz nelerdir?
Yani sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı akademik olarak bir yıl bekliyorum. Umarız her şey güzel olur.
Daha sağlıklı, mutlu ve huzurlu olmak, sınavlarımdan geçmek, bu seneyi atlatmak ve en önemli dersimden de kalmamak istiyorum. Ve Bursa'ya döndüğümde de aileme mutlu haberleri vermek istiyorum ve ev tutmak istiyorum çok önemli bir şey olarak.
2026'dan sağlıklı bir yıl geçmesini bekliyorum. Aynı zamanda başarılı bir yıl geçmesini bekliyorum.
Sağlık, mutluluk ve başarı.
Sağlık ve para bekliyorum İnşallah.
Mental stabilite ve sağlıklı bir ilişki inşallah. Güzel bir aşk.
Mental sağlık.
Akademik başarı.
Şu an hedefim o. Staj mı? Staj, evet. Güzel bir staj istiyorum. Güzel bir okul <laughs> senesi geçirmek ve mutlu, huzurlu, sağlıklı bir hayat.
Sağlık şu anlık. Sadece sağlık. En önemli sormuş bu yıl onu arıyorum ben.